Kabe-i Muazzama'nın yanına, Mescid-i Haram'ın yani yanına geldik. Biri gösterdi, tuvalet şurada filan diye. Ve bu dedi Ebu Cehil'in eviydi. Ebu Cehil'in eviymiş. Espriye bak, orası helal yapıldı. <laughs> Çok yakışıklı bir biçimde. <laughs> Fakat hemen karşısında aradaki mesafe 100-150 metre var yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin doğdukları ev. Karşı karşıya. Peki bunun ne anlamı var, ne önemi var? Bakın bu adam Ebu Cehil sabah kalkınca ayakkabısını giyip ortaya çıkacak ya. Şöyle doğrulduğunda karşısında iki cihan güneşinin evi. Yani zaman zaman da kendisini görüyor. Epey de çok görüyor yani. Komşusu. Biraz şöyle dönünce, 30 derece sağa, 40 derece sağa dönünce 200 metre mesafede Kabe-i Şerif. Adam Kabe-i Şerif'in yanında, Resulullah'ın yanında ve iman etmedi. Edemedi. Nasipsiz. Şairimiz de dedi ki, belayı asumana uğrasın ta ki dünim olsun, görüp de inşikak-ı mahı iman etmeyen gümrah. Kim bu şair diyeceksiniz? Yozgatlı Fenni, 1918 vefatı. Yani çok da değil, 105 yıl önce vefat etmiş. Yozgatlı. Benim adamlarımdan. Yani çok severim ben onu. Benim yeraltı dünyasında çok böyle dostum var. Biri odur. Diyor ki beyitte Fenni merhum, ayın ikiye bölündüğünü gözleriyle gördüğü bu mucizeye şahit olduğu halde iman etmedi ya o gümrah, Allah onu ikiye bölsün. Lisandaki tabii revnak, yani Farsça kökenli dünim, Arapça kökenli inşikak, ikisi de böyle yarılmak, ikiye bölünmek demek. İkisini de kullanıyor. Ay ikiye bölündü, inat etti, Allah onu ikiye bölsün diye nükte yapıyor. Bunu şunun için söylüyorum. Bu durumda iman etmeyen bir model var önümüzde, örnek. İkinci bir örnek arz edeyim. Efendimizin aleyhissalatü vesselam gözdesi, çok sevdiği Bilal'i Habeşi radıyallahu anh. Erihni ya Bilal, bizi ferahlendir ey Bilal dediği o siyah adam. Simsiyah. Bir gün Mescid-i Nebi'de, yani Cenab-ı Peygamber'in aleyhissalatü vesselam mescidinde Medine-i Münevvere'de oynuyor. Hele bak. Hazreti Peygamber'in mescidinde oynayan bir adamı sen ne yaparsın? Ya insan aklını kaybeder, haberciler dolar oraya, bir şeyler olur ya. Şu mahalle camiine gidip oynasanız var ya, döverler adamı yani. Kimse yapmaz böyle bir şeyi. Ama Bilal yapıyor, niye? Allah Allah. Tam da o esnada gören Hazreti Ömer. Yani durum son derece kritik. Yani celalle üzerine yürüyor, ne yapıyorsun sen burada diyor filan. Eli kılıcın kabzasında tabii. Yani son derece kararlı Hazreti Ömer. Ölümün üstüne yürüyen adam ya.
Hazreti Bilal'in cevabı, buranın sahibi var, sen karışma. Öyle ya, Hazreti Peygamber var, buranın sahibi hayatta ne yani? Bu doğru söz karşısında o Hazreti Ömer Efendimiz çakıldı kaldı. Doğru söze itiraz etmezdi. Yani evet ölümden çekinmez ama hak söze de itiraz etmez. Doğrudan Resulullah'a gitti. Dedi ya Resulullah durum böyle. Buranın sahibi var, sen karışma dedi, bir şey diyemedim. Sahibi de sensin. Emriniz nedir? Bekliyor ki git kes falan gibi bir emir gelsin. <laughs> Eli kılıçtan ayrılmıyor. Hala kılıcı tutuyor. Efendimiz tebessüm buyurdular. Beraber soralım dediler. Kalktılar geldiler. Ey Bilal, burada oynanmayacağını sen elbette bilirsin ama oynuyorsun. Neden? Ömer merak ediyor, sebebini anlat. Anlattı. Ya Resulallah, her şeyin en iyisini, en güzelini, en üstününü sana veren Allah bir şey vermedi sana. Onu düşündüm de sevincimden aklım gitti. Onunla oynuyorum. Sekr hali, sarhoşluk hali. Öyle sevindim ki aklım gitti. Ne vermedi dedi. Ya, Efendimiz bana ne vermedi Allahu Teala diye sordular. Dilediğini imana getirme yetkisini vermedi. Verseydi bu kadar komşun var, akraban var, tanıdıklar var, Mekke eşrafı var. Sıra bana gelmezdi ya Resulallah çünkü Habeşistan'dan geldim, çok uzak bir yer. Siyahi olduğum için bir sürü bana şeyler söyleniyor, adam yerine koymuyorlar. Köleyim, alıp satılıyorum. Bana sıra gelmezdi. İstesen de yetişmezdi, ömür yetmezdi. Allahu Teala bana iman nasip etti ve ben sana ümmet oldum ya. Bu sevinç aklımı başımdan aldı ya Resulallah. Ben onunla oynuyorum dedi. Bilal haklıdır, oynasın buyurdular. Şimdi iman edemeyen böyle bir örnek ve böyle imana kavuşan böyle bir örnekten sonra mevzunun bizimle alakası ne? 1400 küsur yıl geçti, imanla müşerref olduk. Neyle? Çok kabiliyetli olduğumuzdan mı? Çok zeki olduğumuzdan mı? Bunu ben kendi payıma söyleyeyim. Katiyen öyle değil yani. Yanlış bir yoldan gittiğim zaman ben evi bulamıyorum. Ne? Günde 20 tane hata yapıyorum. Bu akılla mı? Hadi canım sen de. Nasip oldu. Hak Teala ihsan etti. Muazzam en büyük nimeti ihsan etti ki bu ebedi saadet demektir. İman sahibi olmak o demektir. Sonsuz cennet onun demektir. İman sahibi olmak o demek. Ha işte bu büyük nimeti kaybetme korkusunda olmayan Allah korusun kaybeder. Bunu kaybetmekten korkmak lazım. Yani korumanın ne olduğunu öğrenmek, bilmek lazım. Hemen söyleyeyim, iman nimetinin şükrü öncelikle ve özellikle din kardeşini sevmektir. Mümini sevmektir.